Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ses hilesi açacağız. Evet arkadaşlar, şimdi ilk bir ayarlarda 2 dakika işimiz var. Burada belki İngilizce ses ve düzenleyiciye giriyorsunuz. Burada bir 2 dakika sesleri falan fullüyorum. Bunu en alttan böyle seçebilirsiniz. Veya istediğinizi yapın. Hepsi aynı ses sonuçta. Şimdi arkadaşlar bizim nasıl desem kanalıma abone olun. Like atın. Bildirimleri açın ve geri kalanı bize bırakın. Hadi let's go baby. Şimdi videomuza şuradan başlayalım. Ayarlar. Şimdi arkadaşlar burada gelişmiş seçenekler var. Onu tıklamamıza gerek yok. Şimdi arkadaşlar biraz uzun olacak ama mecburiyim artık. Hem buradan neredeydi ya bu telefon? Telefonu tıklıyoruz. Yıldız kare 0 2 8 3 ve buradan kareyi tıkladığımızda telefonda neydi bir ekran karşılıyor bize. O ekranı neydi istediğiniz bir seçenek seçiyorsun. En alttaki en yüksek, onun üstündeki en yükseğin bir yükseği. Onun üstündekine hiç bakmadım ama ben bu bakmak da istemiyorum. Bana yeter bu. Buradan X'e basarak çıkabiliyorsunuz. Eğer neydi ya telefonunuzun sesi az gelirse, nasıl desem, böyle sizi uğraştırırsa, çok az gelirse telefonu yeniden başlatın. Telefonu yeniden başlatırsınız, biter. Ama arkadaşlar şöyle bir sıkıntı da var. Neredeydi? Telefona giriyoruz. Sizde böyle Samsung değilse mesela <clears throat> iPhone mu? iPhone olmaz. Redmi olmaz. O Android cihazı. Sadece Android cihazlarda ses hilesi. Yani biraz zorlanırsınız. Bir de arkadaşlar <clears throat> bazılarınız diyor ki ne ya kanallarda videolar zor bulunur. Böyle bir şey yok yani. Geçen sefer de ben böyle yaptım. Böyle videolarım çıkıyor. İki video çektim. İki videoda duruyor. Arkadaşlar yani videolar bu. Giriyoruz. Yani Bakın arkadaşlar, ses güzel. Full çekiyor. O yüzden nasıl desem, siz diyorsunuz hatta bunda şey yoktur. Buraya tıklıyorsunuz olmuyor diyor. Bu ses buraya ait değil diyor. Arkadaşlar, onun bir uygulaması var. Ondan oldu. Bir de arkadaşlar, kanala abone ol, like at, bildirimleri aç. Bana o kadar yeter zaten. Yani nasıl desem, siz uğraşmayın zaten. Bir abone, like ve bildirim. Bu kadar. Abone, like, bildirim. Ben bunları istiyorum. Bunlardan başka geri kalanı bize bırakın. Oradan sonrası bizde. Hadi. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı sakın ama sakın unutmayın. Hepinize görüşürüz diyorum ve bay bay.